Şöyle kardeşim, ben profesyonel futbolcuyum. Okan hocam da profesyonel futbolcuydu. Biz futbolcular her zaman oynamak isteriz. Bu kesin. Mutlu muyum bu zamandan? Hayır. Ama ben Galatasaray'da mutluyum. Yani birkaç şeyler de yazılıyor, onu da bir keseyim. Ben burada çok mutluyum. Galatasaray'da oynamak yani gurur verici bir şey. En büyük kulübü biziz. Ki futbol bugün böyle, yarın değişebilir. Geçen sene tabii ki önemli oyunculardan biriyim ama daha hala öyleyim. Bunu ben kendim biliyorum. Ağırlığım var takım içinde. Bir abiyim. Onun için motivasyon eksikliğim kesinlikle yok. Tam tersi. Bir futbolcu oynamadığı zaman daha çok çalışması gerek. Onu yapıyorum. Mutlu muyum oynamadığım için? Kesinlikle hayır. Ama bu futbol. Yani biz profesyoneliz. Hocamın kararlarına saygı duymam gerekir ki saygı duyuyorum. Kendisini seviyorum, biliyor. Ama yarın başlasam hani mutsuz da olmam hani. Ondan dolayı ben profesyonelim. Ben yoluma bakarım. Mutluyum burada. Burada da durmak istiyorum onun için.